Evet gençler, bir video daha kaldı demiştim size. Dil okullarına nasıl yazılacaksınız? New York'ta neler yapabileceksiniz? New York'la ilgili detaylı dil okulları ve Boston, Texas falan bunlardan bahsedecektik. Şimdi bugün New York'taki Zoni Dil Okulu'ndan bahsetmek istiyorum size. Orayla görüştüm. Şöyle bir 5-10 dakikalık bir detaylı görüşmem oldu. Onun haricinde diğer okulları, bugün Zoni, New York ve Amerika'ya nasıl gelirsiniz, F1 vizesi nasıl alırsınız? Sürekli Instagram'dan soruyorlar. Buradaki J1 vizesiyle ve turist vizesiyle gelenler de nasıl statü değişikliği yapacaklarını soruyor. Ben size bugünkü videoda bir iki gün sonra tekrar video çekmeye çalışacağım gitmeden önce. O videoda da diğer eyaletler ve şehirlerdeki dil okulları, oradaki yaşam tarzı birazcık çok fazla detaya girmeden onlarla da ilgili bilgi vereceğim. Ama bugünkü videoda Amerika'daki üniversiteye, pardon, dil okuluna nasıl yerleşeceksiniz, statü değişikliği nasıl yapılıyor, bunlarla ilgili küçük bilgi vereceğim. Zoni Dil Okulu merkezli. Yani onu baz alarak anlatacağım New York'taki dil okulunu. Şimdi Mileni diye bir tane sekreterle görüştüm. Bir tane diyorum pardon. Mileni diye bir sekreterle görüştüm. Bu sekreter, onu kendime Victor diye tanıttım. Hani ismimi tam böyle telaffuz belki anlayamaz diye. Adı Mileni. Zoni Dil Okulu'nda çalışıyor sekreter olarak ve bana bir telefon numarası verdi ilk önce. Ben dedim ki şöyle aramızdaki conversation'dan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bir dil okulunu arayacağınız zaman yani ilk önce dil okulunu website olarak buluyorsunuz. Yani ben size bütün dil okullarını çünkü anlatamıyorum. Dil okulunu website'tan buluyorsunuz. Orada telefon numarası var ve telefon numarasını direkt İngilizce bilmeniz lazım karşıdaki kişiyi anlamak için. Fakat İngilizce bilmiyorsanız bazı dil okulları New York'ta, Los Angeles'ta ve Boston'da bazı dil okulları Türkçe tercüman da size sağlayabiliyor telefonla görüşmek için. Çünkü tam konuları anlamanız için. Hangi dersi seçeceksiniz, hangi bölümde okuyacaksınız, pardon, kaç saat okuyacaksınız, ne kadar ücretler falan, bunları onlarla tartışabiliyorsunuz. Ben ücretleri sorduğumda beni başka bir telefona yönlendiriyorlar ya da e-mail istiyorlar. Bu da beni, hani benim zamanım yok böyle şeylerle. Size detayını anlatayım ki siz de buna göre hareket edin. Şimdi birincisi Cüneyt'le görüştüm. Cüneyt Bey'le görüştüm. Öyle diyeyim. Cüneyt önceden de Just English'te, Long Branch'te onunla bir video çekmiştik. Ben bütün videoları sildiğim için o videoyu göremezsiniz. Belki Justenglish kanalında görebilirsiniz. Bilmiyorum tam orada var mı diye. Orada Cüneyt'le çok detaylı görüşmüştük bu konuları. Şimdi Bana dün mesaj attım. İşte Cüneyt dedim, bana dedim fiyatları gönderir misin? Onun fiyatlarını aldım. O fiyatları Long Branch'taki ve New York'taki fiyatları size diğer videoda anlatacağım. Bugün bir de ayrıyeten F1 vizesiyle ilgili daha henüz bazı evraklar tam tamamlanmadığı için Just English'in New York'taki şubesine arayabilirsiniz, eğitim alabilirsiniz. Fakat statü değişikliği yapılabiliyor mu? Onu kabaca sordum ve şu anda bazı evrakların tamamlanması gerektiğini söyledi. Tam emin değilim. Yine Just English'i arayabilirsiniz. Ama Long Branch'te direkt statünüzü değiştirerek orada Long Branch'te kalabiliyorsunuz. Bu basit. Şimdi dil okullarının çoğu size yardımcı olmuyor statü değişikliğinde. Bazıları International Student Service'leri var. Yani ya da öğrenci servisleri var. Student servisleri var. Öğrenci servisleri var. Bu programlarda size orada yetkili olan kişiler, bilgili olan kişiler statü değişikliği nasıl yapacağınızı, hangi formu doldurmanız gerektiğini, bazıları da formu ücret ödeyerek sizin yerinize doldurmuş oluyorlar. Böylelikle avukata ihtiyacınız olmuyor. Ama şunu diyebilirim. Birçok dil okulu statü değişikliğini kendiniz yapın diyor. Ve siz de bunu beceremiyorsanız, yapamıyorsanız avukat tutmanızı tavsiye ederim. Genelde avukat tutmanıza gerek yok. Basittir bu işler. Fakat ben kendimden örnek verecek olursak ben her şeyi avukatla hallettiğim için çok daha rahat oluyor. Hiçbir şekilde yanlış yapılmıyor. Ya da Amerika'da, çünkü benim açtığım bazı programlar var. Benim yardımcı olduğum bazı programlar var. Fakat size, yani Türkiye'den gelen F1 vizesiyle, pardon, evet F1 vizesiyle ve Work and Travel'la Amerika'ya gelenler ya da turist olarak gelenler, ben onlara yasal olarak yardımcı olmuyorum. Yani statü değişikliklerinde. Onlar avukat tutmak zorundalar. Avukatların ücretlerini de bilmiyorum. Tahminime göre 1000 dolardır, 1500 dolardır, belki 800 dolardır ya da 600 dolardır. Yani bunlar çok böyle ahım şahım olaylar olmadığı için bu formu doldurma, bir form dolduruyorsunuz. Adın, soyadın, pasaportun, ne zaman geldin, nereye gideceksin, nereden geldin, niye geldin falan. Böyle soruları cevaplayacağınız bir form var. Bu da çok basit. Ve bu formdan işte ücreti 350-400 dolar falan. Bunları doldurduktan sonra, yani bunları kendiniz de yapabileceğinizi düşünüyorum. Ama yanlış bir belge hazırlamamak için, Amerika'da temelinizi sağlam atmak için avukat tutmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi Zoni Dil Okulu'nu aradım. Zoni Dil Okulu'nda Mileni ile görüştüm. Bana dedi ki hangi programda, şöyle 3 tane yer söyledi. Location, branchlarını söyledi. Brooklyn'de, Jackson Heights'ta ve Manhattan'da. Yani Brooklyn'de, Queens'te ve Manhattan'da dil okulu, Zoni olarak dil okuluna başvurabileceğinizi söyledi. Ve İngilizce, Portekizce, işte İspanyolca, Türkçe hangi dili konuşuyorsanız 4-5 tane onlar o öğrencilerin sayısına göre, öğrencilerin yani o okullarda bulunan öğrencilere göre çok rahat bir şekilde Türkçe'de derdinizi anlatabiliyorsunuz. Bir telefon numarası verdi. 212, bu Zoni Dil Okulu. 212 736 ve 9000. 212 736 9000. Tamam mı? Bu telefon numarasını ararsanız burada student service'lerle, yani öğrenci servislerinde herhangi bir yetkili elemanla görüşebilirsiniz ve bütün sorularınıza buradan direkt olarak cevap verebilirsiniz. Dil okullarının çoğu arkadaşlar sizden e-mail istiyor ve e-mail ile sizle yazışmak istiyorlar. Telefonda sürekli görüşmek istemiyorlar. Ama Zoni Dil Okulu, Justenglish gibi bu dil okulları biraz daha böyle öğrencilerle birebir görüşmeyi seviyorlar. Diğer dil okulları da aynı şekilde. Fakat diğer dil okulu birçok pahalı pahalı olan özellikle dil okulları e-mail ile görüşmeyi tercih ediyorlar. Şimdi Amerika'da statü değiştirirken bunu bu verdiğim telefonda Zoni'deki bu yetkili oradaki danışmanlarla bu konuları konuşabilirsiniz. Direkt olarak arayacaksınız, konuşacaksınız. Şimdi benim size ön hazırlık olarak söyleyebileceklerim şunlar. Şunlara hazır olun. Amerika'da Work and Travel'la gelmişsin ya da turist vizesiyle statü değişikliği yapacaksın ve Amerika'daki bir dil okulunda okuyacaksın. 6 bin dolarla 10 bin dolar arasında bir para göstermeniz lazım. Ya Amerika'daki bankanızda ya Türkiye'deki bankanızda. Bunları göstermeniz lazım. Ve bu belgeler birinci belgedir. İkinci belge yasal bir vize türü göstermeniz lazım. Ben turist vizesiyle geldim. Kaçak bir insansanız Amerika'da statü değişikliği yapamazsınız. Ya da dil okuluna gidip Manhattan'daki dil okullarında eğitim alabilirsiniz. Fakat F1 vizesine çeviremezsiniz. Ya da I-20 alarak yani ileriki işte yüksek lisans falan eğitimlerine geçiş yapamazsınız. Kaçaksanız zaten çok kötü bir yoldasınız. Kaçaksanız ne E2 ticaretine geçebilirsiniz, ne turist vizesiyle tekrar vize alabilirsiniz, ne de Türkiye'ye döndüğünüzde hele bu zaten kaçak kalmışsınız. Bunlar uzun hikayeler ve ayrı hikayeler. Anlatılması gereken ayrı hikayeler. Şimdi pasaportunuzu gösterdiniz ve başvuru tarihini. Şu anda Work and Travel'la gelen arkadaşların artık önümüzdeki hafta, yarın ve ertesi gün, hangi gün bilmiyorum, Türkiye'ye gitmeden önce çekeceğim son videoda da diğer şehirlerdeki ve eyaletlerdeki dil okullarından biraz bahsedeceğim. Artık bugünkü konuda zaten nasıl başvuracağınızı anlattığım için o videoda biraz daha kısa sürebilir diye düşünüyorum. Şimdi Dil okuluna, Zoni Dil Okulu'nda bu numarayı arıyorsunuz ve bütün işlemleri karşıdaki kişi sizi yönlendiriyor. Work and Travel'a gelmiş olan öğrenciler artık gelecek hafta ve 2 hafta sonra, 2 hafta içerisinde bu telefonu ararsa bu telefondaki insanlarla, isterseniz direkt okulu arayın, sonra size bu telefona yönlendirsinler. İsterseniz direkt bu 212 736 9000 biraz önce verdiğim numarayı arayarak detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani danışman tutmanıza gerek yok, avukat tutmanıza gerek yok. Bu okuldaki insanlarla birebir 5 dakika, 10 dakika, ondan sonra da e-mail yoluyla detaylı bir şekilde görüşebiliyorsunuz ve Amerika'da dil okuluna geçiş yapabiliyorsunuz. Biraz önce görüştüm bu okulla, dil okuluyla, Zoni ile. Şöyle anlatayım size. Amerika'da J1 vizesiyle ya da turist vizesiyle kalanlar çok rahat bir şekilde öğrenci vizesine geçebileceklerini tahmin ediyorum. Bir de küçük bir essay türünde bir yazı yazmanız lazım. Bu essay, yani kompozisyon, sizin birazcık kendinizi tanıtmak ama özgeçmişiniz değil de Amerika'da yapacağınız planları anlatan, neden bu eğitimi almak istiyorsunuz ya da neden F1 vizesine, statünüzü değiştirerek F1 vizesine geçmek istediğinizi o küçük kompozisyon türü ya da bir dilekçe gibi to whom it may concern'la başlayan, ilgili makama diye başlayan USCIS'e göndereceğiniz ve formun içerisinde onu ek olarak, bilgi olarak USCIS'e yani göçmenlik bürosuna göndereceğiniz küçük bir yazıyı sizin F1 vizesine neden geçmek istediğinizle ilgili. Bu yazıyı biraz daha böyle profesyonel yazın. Daha mantıklı cümleler kurun. Tamam mı? İlerideki yıllar sonraki planlarınızdan bahsetmeyin. Sadece önünüzdeki bir yıl neden F1 vizesine geçiyorsunuz? İşte 6 aylık eğitim almak istiyorum falan diyorsunuz. Şimdi bana sorulan sorularda ben 3 aylık F1 vizesine geçtim ve detaylı bir şekilde bilgiler verdiniz. Tamam, teşekkürler diyenler var. Ama statü değişiklikten sonra 3 aylık benim bir vaktim var. Bu işler 3 aylıkla başlıyor ama ondan sonra 3 ay sonra ya da 6 ay sonra tekrar statünüzü uzatabiliyorsunuz. F1 vizesinin en güzel özelliği E2 vizesine biraz benziyor. F1 vizesinde Amerika'da statü değişikliği yaptığınızda sadece 3 ayla kalmayıp 5 yıl boyunca Amerika'da dil eğitimi alıp ondan sonra üniversiteye geçebiliyorsunuz. Yani bazı insanlar F1 vizesiyle 6 ay okuyor. Sonra 4 yıllık üniversiteye geçiyor. 4 yıllık üniversiteden sonra 2 yılda master okuyor. Master'dan sonra da 1 yıllık internship programıyla 7-8 yıl Amerika'da kalabiliyor ve bundan sonra da çalışma izni alıyor. Tabii ki yaşı da yani çok genç olması lazım ki bunlara katlanabilecek yaşta olsun. Bundan dolayı F1 vizesiyle Türkiye'ye dönmeden Amerika'da uzun bir süre kalabiliyorsunuz arkadaşlar. F1 vizesinin özelliği, o günkü videoda da söyledim. Çok rahat, yani illaki dil okulunu öğrendiniz, İngilizceniz var artık ve 1 yıl 2 yıl sonra yeterli seviyeye ulaştınız.
<clears throat> Ve biraz da paranız var. Bir yerden geldi, Türkiye'den bir şekilde paranız var ve E2 ticaretini çevirmek istiyorsunuz. F1 vizesi sizi yasal tutacak fakat size çalışma izni vermeyecek. Size Green Card'ın sahip olduğu özelliklere ulaştırmayacağı için F1 vizesinin en büyük yararı size Amerika'da yasal kalabiliyorsunuz, ev kiralayabiliyorsunuz, araba, işte driving license, sürücü ehliyeti, her türlü Amerika'nın normal Amerikan vatandaşı ve Green Card'lara verdiği nimetlerden yararlanabiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Ve bundan sonra tekrar statü değişikliği yapabiliyorsunuz. Yani bazıları bir defa statü değişikliği yapıp ondan sonra Türkiye'ye gitmen gerektiğini söylediler. Öyle bir şey yok. İyi bir avukat tuttuğunuzda E2 vizesiyle güzel bir işletme açarak Amerika'da Green Card'a kadar ilerleyebilirsiniz. Ya da yüksek lisans, ön lisans, hangi lisansı okuyacaksanız 4 yıllık üniversite, bachelor degree ya da master degree okuyarak Amerika'da F1 vizesiyle bu sefer üniversitelere giriş şartlarını da yerine getirerek işte TOEFL testini geçip bu testleri geçtikten sonra 6 ay sonra istediğiniz tercihi yapabilirsiniz. F1 vizesiyle çalışma izni yoktur. Çalışma izniyle bir yıl sonra ben çalışmak istiyorum, bana vize, durumum, şartlarım kötüye doğru gitti, ekonomi durumum kötü şu anda diyerekten istekte bulunabiliyorsunuz. Fakat bu benim size tavsiye edebileceğim yani immigration'dan isteyeceğiniz bu çalışma izni ya bence işinize pek yaramaz. Şöyle kabul olursunuz. Fakat ileride herhangi bir vize değişikliğinde ya da Türkiye'ye döndüğünüzde bu isteği işte ben işte param yoktu o yüzden çalışmak zorunda kaldım falan dediğinizde bu sizin tekrar vize almanıza ya da Amerika'da statü değişikliği yaptığınızda statünüzü başka bir statüye değiştiremeyeceğinizi söyleyebilirim. Yani çok iyi bir avukatınız yoksa. Bunlar bakın burada bu ülkede her şey avukatlarla oluyor. Bütün dizayn avukatlarla. İş yerindeki başarınız bile iyi bir avukat ve iyi bir muhasebeciyle oluyor. F1 vizesinde de öyle. Siz bazı şeyleri etraftan duyarak işte benim arkadaşım da böyle yollardan geçti diyerekten siz de aynı şekilde bu arkadaşınızın ya da tanıdığınızın yaptığı şekilde devam edebileceğinizi düşünüyorsunuz. Bunlar yanlış. Bazen küçük bir evrak eksikliği bütün vizeniz bitmiştir, haberiniz yok ve ya da adres değişikliğinde eski adresiniz eski adresinize gönderilmiştir ve bunun sonucunda yine vizeniz Terminate edilmiştir. Haberiniz olmaz. O yüzden eğer zor gördüğünüz ya da bir formu doldururken, F1 vizesi formu özellikle, bu formu doldururken baktınız siz beceremeyeceksiniz ve arkadaşlarınız da size yardımcı olamıyor. O zaman yapacağınız tek şey yasal bir avukat, yani bir avukata danışıp yasal bir şekilde onların desteğini almanızı tavsiye ederim. Amerika'ya bu videoyu sonlandıracağım. Yarın da diğer dil okullarını anlatacağım. Ve sorularınız varsa Instagram'dan da soruyorsunuz. Ben size cevap vermeye çalışıyorum. Ve Türkiye'den geldikten sonra da artık bakalım bu kanalda neler yapacağız. Şimdi arkadaşlar, Amerika'da dediğim gibi çok basit bir şekilde dil okullarının numarasını arıyorsunuz ve onlar size detaylı bilgiler veriyor. Şimdi F1 vizesini soranlar oluyor Instagram'da. F1 vizesiyle nasıl geleceğiz? Amerika'ya nasıl geleceğiz? F1 vizesiyle Amerika'ya 20 yıl önce de aynı şekilde geliyordunuz. 20 yıl sonra da aynı şekilde geliyorsunuz. Sizin bordrolu bir maaşınız, bir sigortanız, kariyeriniz çok böyle yüksek mertebelere ulaşmış olmanıza gerek yok. Ama bir maaşınızın sizi Türkiye'de sizi geçiminizi sağlayabilecek ve hatta yanında da sosyal aktivitelerinizi olabileceği ya da paranızı bir şekilde yatırıma dönüştürebilecek ya da Amerika'da eğitim alabilecek yeterli paraya sahip olduğunuzda F1 vizesini alabilirsiniz. Ama bu da yetmez. Yani paranızın yeterli olması lazım. 3 aylık, 6 aylık ve 1 yıllık. Bunların bir derecesi vardır. 3 aylık vize almak isteyen bir insanın işinin iyi olması lazım. Ya da işin iyi değilse, normal bir öğrenci ise maddi durumunun iyi olması lazım. Çok aşırı iyi olmasına gerek yok. 3 aylık okulu karşılayabilecek şekilde olması lazım. Ve o kadar karışık ki F1 vizesiyle vize almak, yani bazen 2 ay çok uğraşıyorlar ve bir şekilde vizeyi alabiliyorlar. Bazen bir yıl uğraşıyorlar ama vizeyi hiçbir şekilde alamıyorlar F1 vizesi. Yani F1 vizesi bana göre Türkiye'de alabileceğiniz en tehlikeli, en zor vizelerden biridir. Hatta belki ön sıradadır. E2 vizesi de çok zordur. F1 vizesi de zordur. E2 vizesi tamamen maddiyat gerektiren, F1 vizesi daha çok geçmişte ne yapmışsın, nasıl bir kariyerdesin, öğrenci misin, şirkette mi çalışıyorsun? Yani şirketin senin Türkiye, Amerika'ya seni niye gönderiyor? Başka ülke mi yok? Bunları böyle zorlanabildiğinizi görebiliyorum. Yani insanları zorlayabiliyorlar ve benim takipçiler arasında da F1 vizesinden en çok red alanlar oldu. Turist vizesinden değil. Daha çok F1 vizesi. Çünkü ona uymuyor. Yani ben bazılarına söyleyemiyorum. Çünkü çok karışmak istemiyorum. O vize türü size uymuyorsa F1 vizesinden red alacaksınız. F1 vizesiyle Bugün kabaca anlattım, tam anlatamadım. F1 vizesiyle Amerika'ya nasıl gelebileceğinizi benim gözlemlediğim, etraftan duyduklarımla size anlatmaya çalışacağım. Belki Türkiye'den geldikten sonra bunu anlatırım. Belki biraz daha fikriniz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.